Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Troll Craft adlı seriye başlayacağız. Serimizde bazı online olacak. Yani kardeşimle oynayacağım ve kardeşime güzel troller yapacağım. Evet, şimdi öncelikle ne gibi bir troll yapalım düşüneyim. Kardeşim elması sever. Çok sever. Şöyle bir tane de böyle bir kendisine demir kazma verelim. Bence sevecek. Evet, şimdi şuralara şöyle diamondları koyacağız. Ben burayı keseyim. Sonra geliyorum tuzağı yapıp. Şu anda devam ediyoruz. Evet. Kardeşim buna eminim böyle dik kalacaktır kendisi. Dik kazınca ölecektir büyük ihtimalle. Evet, şimdi burasına yapıyoruz. Bu arada ben bunu niye koydum? Burada çok küçük bir ev yapacağım. Yani sadece gösterimlik. Şöyle bu evin içinde diamond var diyeceğim. Eve girmeye çalışacaktır. Gerçi demir kazması var. Yandan da kazabilir ama böyle bir şey düşeceğini sanmıyorum. Çok mu büyük ya? Ama onun böyle aklını çelmeliyiz.
Evet, bence oldu. Uuu uuu diye girdiğimiz zaman olacaktır. Şimdilik bu kadar. Kardeşimi çağırıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi kardeşim geliyor ve kardeşim gelince onu trolleyeceğiz. Ama ben bunu şuraya o zaman şöyle yapayım. Bunu gelince. Ama kardeşim gelemedi, onu bekliyoruz. Steve oyuna katıldı. Nerede Steve? Evet, öncelikle yapmak istiyorum. Kendisi sohbet bölümünden konuşuyor. Hatta konuşmuyor, konuşmasın. Kardeşim, sohbeti yazsana, senin oyun modu, senin canlı mısın, cansız mısın? Canlı ha. Tamam, bekle, ben seni yanıma ışınlayayım. Işınla, kimi ışınla? Steve'i nereye ışınla? Azimli Oyuncu. Şimdi bana bak Steve. Al bunu. Gel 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 gel. Onlar onunla kırılmıyor. Uçma. Bekle. Bekle, hiçbir şey yapma. Yapmıyorsun değil mi? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Girsene eve. Za <laughs> za za za. Elması yemedi ama, elması yemedi. Gel bakayım buraya. Gel. Kızdın mı? Kızdın mı? Gerçek söyle. Yaz bakayım. Ne yazıyorum ben ya? Kızdın mı? Bana bak.
Oyundan ayrıldı. <laughs> Azam. Şu anda hızlı bir şekilde oraya girdi. Aa, evin içinde diamond var. Niye girmiyorsun? Evin içinde diamond var. Noob. Gel hadi gel. Evin içinde diamond var. Göstereyim mi? Gir. Evin içinde diamond var, gel. Gel beraber girelim. Gir. İlerle ilerle. Girsene. Ne oldu? Evin arka tarafından giriş yok. O bloklar kırılmıyor. Eve buradan önce ben gireyim mi? Gireyim mi? Kafa salla. Eğer sen önce girersen sana 64 tane elmas atacağım bak. Önce sen gir. Bak elimde elması görüyor musun? Sana bundan 64 tane alacağım. Gir. <laughs> Evet, şu anda yanına gidelim. Nerede bu? Ben onun yanına gideyim. Sinir oldun mu? Bekle, olmadı. Ne oldu? Küstün mü lan hayata? Üzüldün mü? Kapışalım mı? Kapışalım mı? Tamam, kapışalım. Sana bekle. Tamam tamam. Sakin ol. Bekle, sana şeyler vereceğim. Setler vereceğim. Kapışacağız, tamam mı? Tamam mı? Ya kendimi oyun modunu değiştireceğim, tamam mı? Gel bakayım buraya. Gel. Gel. Al bunları. Gelsene yanıma. Gel şurada vereyim. Karşıma geç. Geçtin mi? Şimdi atıyorum. Tut. Giydin mi? Al onların hepsini. Ben de kendime alayım. Tamam mı? Bekle, ben de kendimi canlı yapayım böyle Game Mode Survival alayım. Game Mode 0. Kapışacağız, tamam. Hazır mısın? Bekle, ben de üstümü giyeyim. Beren vurma.
Sakin ol. Bekle üstümü giyeyim ya. Neredesin? Başlayalım mı? He? Sen niye onları öldürüyorsun? Bekle bir. İyi bekle, ben de şey yapayım. Sana da ok atayım mı? Şu anda cansızdayım, ok atayım sana. Bak sana en güzel oku ve yayı atacağım. Al bakayım. Bak vallahi hile yok, ben de aynısını alıyorum. Videoda görürsün. Hazır mısın? Canlıyı alıyorum. Bekle önce saati ayarlayayım. Bana gel. Bekle ben kendimi bir alayım. Başladık evet. Başla. Hop vuramaz. Sen vurmayı mı bilmiyorsun lan? Hop. Ya korkak mısın? Hadi gel ya. Korkak mısın? Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Sen benim... Oha. Gel suyun dışında kapışalım ya. Sen boğuluyor mu? Evet şu anda arkadaşlar şu anda. Öldün, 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 öldün. Öldün. Nereye kaçıyorsun? Nereye? Sen PvP noob'usun sen. Sen Minecraft noob'usun sen. Nereye kaçıyorsun? Nereye? Hop gel bakayım. Gel. Oo! Vurma. Şuradan onun haberi yokken çıkalım. Nerede bu noob? Noob'um neredesin? Ya hadi gel kapışalım ya. Ne oldu? Korktun mu?
Evet. Şimdi hızlıca buradan onu bir öldürelim. O kaçıyor, o korkak. <laughs> Kaçıyor. Yapacağımız bir şey yok. Nerede? Sen kime vuruyorsun? Sen kime vuruyorsun? Sen kime? Sen kime? Sen kime vuruyorsun? Sen kime? Sen kime vuruyorsun? Şimdi sen kime vuruyorsun? Ölmen lazım senin. Up, up. Lan sen kendine golden apple mı aldın? Ha doğru ya. Et aldı. Nereye kaçıyorsun? Ya kaçma hadi, videoyu uzatma. Gel. Geleceksen gel ya. Noob musun? Niye kaçıyorsun? Boğukla savaşıyor. Şunu da at lan. Öl. Öl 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 öl. Sen noobsun sen. Sen noobsun. Hop şöyle alttan. Üstten kafasına. Öldün mü? Öldürmen lazım. Oha oha oha. Güzel vurdun. Ne kadar kalbin var? Et bile yeme. Sen et bile yemeyeceksin. Sen et bile yemeyeceksin kardeşim. Ölsene artık ya. Ben öleceğim. Ulan senin ölmen lazım. Kesinlikle ölmen lazım. O bana daha az vurdu. Ve yeah! Oho, evet. Bu sayede bir PvP daha kazanmış oldum. Benimle oynamak isteyenler varsa yorumlara yazsın. Hepinize bay bay.